Bunu gençler arasında özellikle çok görüyorum. Çok büyük bir öfke duyuyorlar. Allah öldüyse ne olacak şimdi? Onun anlattığı cennet cehennem yoksa biz ne yapalım? Niye yaşıyoruz? Ne anlamı var? Bu hayattan da kazanacağımız bir şey yok diyorlar ki gerçekten şanslı doğan küçük bir kitleyi saymazsak gençlerin bu hayattan kazanmayı bekleyebilecekleri çok az şey var. Neden iyi bir insan olalım diyorlar. Kötü insan olanların büyük bir yol kat ettiğini görüyorlar. Çok büyük bir öfkeyle ya intihara sürükleniyorlar ya da işte bizim çok da tasvip etmeyeceğimiz yollara, işte mafyaya katılmaya özeniyorlar. Kara para aklamaya, bahse vesaire. Birçok alanda toplumumuzun daha iyiye gitmesinin önüne engel olabilecek çeşitli tutumlarda ve davranışlarda bulunuyorlar. Çok ciddi bir öfke var içlerinde. Bizim bildiğimiz dünyayı olduğu gibi reddediyorlar. İnseller vesaire tam olarak bu öfke aşamasındalar. Tanrı'nın ölümüne karşı tuttukları yası öfke dediğimiz o ikinci aşamasındalar.